Herkese iyi akşamlar. Bu gece değişik bir formatla beraberiz. İkimiz yan yanayız. Ayrı ayrı yerlerde değil, aynı yerden yayındayız. Ve Avrupa Erkekler Sutopu Şampiyonası'nda finalin adı belli oldu. Macaristan, Sırbistan. <laughs> Yani turnuva öncesi tahminlerimize göre hiç beklenmediğimiz, Oytun'un gerçi Macarları beklemişliği vardı. Ama Sırplar bu gece bayağı iyi oynadılar. Yani daha doğrusu İtalyanlar çok zayıf kaldı. Her şeyi söylemek gerekirse bence.
Abi boş kale <laughs> mucize yarattılar bence.
Oytun'un sevgilisi Dellungo bir çıktı, nefes aldı, bir daha geldi ama pek bir şey değişmedi.
<laughs>
Yani bir girdi bir çıktı.
Yok abi zaten ilk on dakika yani Sırbistan, Sırbistan maçı yeni bitti, onunla başlamış gibi olalım. İlk on dakikada sekiz gol yedi zaten. Ve yani gol yemesinden hani bir noktada gol yiyorsun, okey anlıyorum.
Kolu kısa kaldı diyelim. Uzandı ama yetişemedi.
Topa değmeden bir maç tamamladı.
Evet. Ya bir önceki maçta da ilk, ilk iki periyot sonrası sekiz gol olmuştu ama bu sefer hiç kaleci topa değmeyince değiştirdiler. Yani rahat bir maç geçirdi Sırbistan. Diyecek bir şey yok. Gen
Ama zaten yani İtalya'nın buraya kadar gelmiş olması da çok büyük bir başarı. Yani gerçekten genç bir takımları var. Kaleyle şakalaşıyoruz falan filan ama gerçekten bence kötü bir kalecileri var. Hem birinci kaleci, ikinci kaleci. İlk kaleci zaten Del Lungo oynamaya çalıştı. Hiçbir şey olmayınca değiştireyim dedi. Diğeri girdi. Diğeri de hiçbir şeye dokunmadı.
o da yapamadı.
Yani tamam Sırplar daha kuvvetli, daha iyiler vesaire ama en azından bir tane top kurtarırsın, bir şey olur. En azından topa değersin. Bir iki tane pozisyonda top kötü yere gelmesine rağmen topla alakası yok yani.
Kurtarması gereken topları kurtaramadı.
O yüzden yapacak bir şey yok. İtalya'nın bu şartlar altında üç dört maçını gelebilmiş olması, yani yarı finale gelebilmiş olması bile bence çok büyük bir başarı. Ee, Sırplarsa bugün çok başarılı bir oyun ortaya koydular.
Bence çok kaliteli ve oynadıkları belki de en iyi oyunu oynadılar.
Evet, turnuvanın başından beri oynadıkları en iyi oyun olabilir.
Yani bu da Montenegro maçında falan dediğimiz yani Sırbistan'ın oynamadığı maç kaybetmesi, oynamamasıyla alakalıydı.
Evet, evet. Evet, yok, yok yani.
Yani bugün Sırbistan takımı stop oynadı.
Bir, bir
Her şeyi ortaya koydu ve net göster takım oyununu. Yani birkaç gol böyle boş kale oldu artık. Ekstra pasın ekstrasını yaptılar.
tabii. En son bir pozisyonda yani gelişine tarafından birinci direğe top geldi. Ortaya baktı.
Tabii.
Verebilecek biri var mı? Yok. Ey dedi bari kaleye atayım dedi.
Veremeyim ben atayım dedi. İlk,
Kaleye o kadar rahat oynadılar yani.
bir öncekisinde mesela top döndü döndü üç numara şut çekecekti. Orta pozisyonda altı beşte oynayan, kalenin ortasında oynayan adam boş kalınca, çünkü defansı bloğa gidince ona verdiler. Bayağı iyi bir takım oyunuydu.
Yani e, sonuç itibariyle Sırbistan'ın zaten İtalya'dan bir gömlek üstün olduğunu biliyorduk. Fazlasıyla ortaya çıkmış oldu. İtalya'nın buraya kadar gelmiş olması zaten İtalya açısından bana sorarsan mucizeydi. beş altı maçlarında olmasını beklediğim takımlardan bir tanesiydi İtalya.
Aynen.
Buraya kadar gelmiş olması da bence çok büyük başarı. İspanya veya e, Hırvatistan'ın daha üstünde olan bir takım değil İtalya.
O yüzden beklenen bir şey oldu.
Keşke turnuvada birler üstte bekleseydi.
Tabii.
iki üç çapraz oynasaydı. O zaman çok daha farklı bir bir iki üç madalya olacaktı.
Bugün işte seninle konuştuğumuz noktaya geliyor aslında. Turnuvanın formatı ve maçların dizilişi çok kötü değil. Yani evet on altı takım var. Ee, son dört zaten farklı bir statüde. on iki ile on altı arası birazcık daha zayıf noktadalar. Ondan sonra ilk sekiz içerisinde, hatta ilk altı içerisinde bir mücadele var. Onların maçlarını daha çok arttırmaya çalışıyorlar. Doğru. Ama orada kaçan tek nokta çeyrek finali kaybetmiş olmak. Grup birincileri kalsın yarı finalde beklesin. iki üç arka planda bir çeyrek final oynasınlar. Ondan sonra bir daha yarı finale çıksınlar. Hem aynen kaliteli, bir de artı böyle karman çorman
Kaliteli iki maç olur. Hiç oynamamış çaprazdan gelen takımlar da birbiriyle oynama fırsatı bulur.
oynama fırsatı olurlar.
Orada belki şu anda belki diğer gruptan gelecekler ilk üçe çıkacaklardır. Orada yarı final olacaktır.
Aynen öyle.
Bu maçın sonucu üç aşağı beş yukarı belliydi. Yani ev sahibi Sırplar acayip bir seyirciyle geldiler zaten. Çok da kuvvetli başlayıp götürdüler. Esas öbür yani ilk oynanan yarı final maçı Macaristan Yunanistan ki favori esasına bakarsak Yunanistan'dır.
Yunanistan. Ben
Bugüne kadar oynadığı turnuvadaki maçlarıyla.
maçın ilk iki devresine bakarsan da öyle zaten.
Evet ama bir şey oldu yani biz nasıl geçen Gürcistan maçının dördüncü periyodunda kilitlendiysek Yunanlar da ondan sonra ikinci periyot sonrası kilitlendiler ve hiçbir şey oynayamadılar, kaldılar yani.
Ya abi işte gördün iki üçten zon başladı Macarlar ve yani bin dokuz yüz yetmiş topu oynamaya başladılar. Yeni yeni nesil hiçbir şey yok.
Yunanlar ilk
Yunanlılar tarafına baktığın zaman da iki üçten zon yapılıyor. dörtten, beşten, üçten bir kat, ikinci bir çakılı gelme.
hiçbir şey yapmadılar, durdular.
Hiçbir şey yok. Hatta ve hatta iki numaradaki oyuncu bile değişmedi. Tamam, iki numaradan sarkana karşı çözümü yok. Bari oraya iki numaradan sarktıklarında şut atabilecek yetenekli bir, hızlı kuvvetli bir adamı taşı. O da olmadı yani. Kaç defa iki, iki numaradaki adam önündeki bloğu vurarak altı şey otuzu bitirdiler. yirmi sekiz saniye tamamladılar yani.
Senle konuştunuz mesela ilk periyotta touchdown yaparak goller atmıştı Yunanlar.
Evet.
Sonra onlar güzel yaptıkları hiçbir şey yapmayıp tam tersi Macarların uzaktan şut çeker ne kadar devam ettiğimiz şeyi Yunanlar yapmaya çalıştı. Onlar da beceremeyince maç farka gitti ondan sonra koptu bir an.
Evet. Olmadı yani. Bir, bir anda işte beş dört, sekiz sekiz yaklaşık on dakika kadar, yani ikinci devre bitti. Üçüncü devre, üçüncü devrenin bitimi, dördüncü devrenin üç, ilk üç dakikası Yunanistan sadece iki gol atabilmişti. Ve bu seviyede yani ilk, ilk, ilk devreyi bitirdiğimiz zaman sana da söyledim.
Çok enteresan.
Oo dedim, beş dört bitti herhalde, yirmili bir maç izleyeceğiz dedik. Bir anda Yunanistan yok oldu yani.
Yok, hücumda durdular. Onun kaleci değiştirdiler hatta müdafaada devam edemediler ama bir şey fayda etmedi. Bu sefer Macarlar agresif bir şekilde devam ettiler. O yemedikten sonra golleri üzerine devam ettiler ve götürdüler.
Yapacak bir şey yok yani.
Finale kaldılar.
Ee, bundan herhalde bir hafta önce falan söylemiştim. Macarlar ne eder, ne yapar, finale gelir, komik bir duruma düşeriz demiştim. Hakikaten öyle oldu. Yani çok başarılı bir oyun oynadılar. Özellikle müdafaada çok başarılı bir oyun oynadılar. Ee, gördüğüm kadarıyla Yunan antrenör de bir yerden sonra artık işte on beşinci senesi oldu herhalde. Yavaş yavaş artık yerini başka daha genç birilerine devretmesi gerektiğini düşünmeye başladım.
Vlahos bir tıkandı yani. Daha önce müdahale etmesini beklerken ve molalardan sonra da çözüm üretemediler.
Çok çözümsüz abi. İki, iki devre boyunca çok ve daha da korkunçu kaybettiği maçta üç dört maçına çıkamayacak hale getirdi. Kırmızı kart gördü.
Kırmızı kart gördü, evet. Kendisi de yok şimdi üç dört maç.
Ya şimdi ne yapıyoruz yani üç dört maçı tamam eyvallah yarı, yarı finalde elendin ama üç dört maçı diye bir pozisyon var ve şu anda İtalya'dan daha iyi takımsın.
İtalya'dan daha iyi takımsın.
Zaten yendin. Al başına bela, şimdi antrenörsüz maça çıkmak zorunda bıraktın.
Şimdi ne olacak? Ha. İtalyanlara madalya mı hediye etti?
Ya inşallah olmaz. Çünkü İtalya'nın bu turnuvadaki dediğim gibi ilk dördün içerisinde olması da bence yanlış bir nokta ama bir şekilde başardılar.
Yunanlar daha çok hak ediyor şimdi madalyayı. Öyle bakarsak evet.
Yunanlar finalde olmayı hak ediyordu bana sorarsan ama gördük ki yarı final maçında böyle özellikle iki devre boyunca oynamazsan finale çıkamazsın abi. Bu da böyle bir şey.
Zor. Yani yapacak bir şey yok.
İspanya nasıl çeyrek final maçları seviyesinde işte grubun son maçlarında Macar maçında doğru dürüst bir oyun oynayamadıysa kalamıyorsun yarı finale.
Zaten tek maç gitti.
Yarı finalde de en azından iki devre boyunca gerçekten oyun oynamıyorsan finale kalma şansı yok. O seviyedeki farklar o kadar e, uzak değil birbirinden çünkü.
En son hatırladığım gene Belgrad'da iki bin altı finalinde yani iki efsane kadro Sırbistan o zaman e, turnuvadan önce yanlış hatırlamıyorsam Sırbistan Montenegro ayrımı olup Karadağlılar milli takımdan son anda çıkıp sen de tribündeydin o maçta.
Evet.
Macaristan Sırbistan efsanevi bir final izlemiştik. Yani gerçekten topuna dair her şeyin olduğu bir maçtı. Oyuncuları tek tek saysak hepsi şu anda adını altın harflerle yazdırmış. Her iki takımda da oyuncu vardı.
Hakkın rahmetine kavuşanlar aralarında yani.
Yani evet, yani toprağı bol olsun. İnanılmaz bir yer ya. İnanılmaz bir maçtı ve şimdi geldik yirmi sene sonra tekrardan bu iki takım Avrupa Şampiyonası finalinde. Gerçekten tarihi olan iki takım.
Yani
Hep yani stopu olarak baktığımızda Macaristan ve Sırbistan'ın yeri ayrıdır. Müthiş bir final bizi bekliyor.
evet, çok çok enteresan bir final.
Tahminde bulunabileceğim mi?
Of, ah,
Kasım tersini ona göre Oytun söylüyor tersini.
bahis oynamıyorsunuz arkadaşlar. Karşıyım, tekrar söylüyorum. Ama buraya kadar taşıdıktan sonra ben Sırbistan'a karşı Macaristan'ı tercih ederim. Çünkü dediğim gibi Sırbistan'ın turnuva boyunca yaptığı bazı hareketler beni e, spor ahlakı açısından sarstı ve çok tercih edeceğim bir nokta değil. Macarlar ne kadar e, underdog olsalar da sonuna kadar savaşarak buraya geldiler. İnşallah finalde de savaşlarının karşılığını alırlar. E, Sırbistan
Macarlar hep koydular. Ne varsa verdiler.
evet, aynen öyle.
Yani penaltılarla kaybettiler Sırplara ama ne varsa verdiler. İspanya maçı son saniye bir Şandel golü yediler. Penaltılarla kazandılar. Hiçbir zaman için Macarlar öyle bir geri vites yapalım, bir rahatlayalım demediler. Sırplar ise ne yazık ki bir İsrail maçı olsun, bir Karadağ maçı olsun, hoş olmayan görüntüler verdiler. Ama bir şekilde seyircileriyle birlikte buraya kadar geldiler, finale kaldılar. Daha ötesi yok.
Evet, yani işte
Finalde ne olacağını hiçbirimiz bilemeyiz.
puan durumu, e, maçların şekli şemali, organizasyonun durumu vesaire Sırpların işine yaradı. Söyleyecek bir şey yok. Avantajını kullandılar adamlar. Finale kadar kendilerini taşıdılar. Ama final e, kimin ne kadar taşaklı olduğuna bakan bir noktadır.
Bundan sonra
Taktik o bu bir yerden sonra anlam ifade etmez. Göreceğiz Macarlar mı, Sırplar mı? Sırplar bugün e, kötü bir oyuncularını kaybettiler.
bugün
Saçma sapan bir pozisyonda. E,
iyi bir oyuncuları kötü şekilde kaybettiler diyelim.
ya bu yani artık
Ya buna turnuva sonrası bir değinmemiz gerekiyor.
tamam değinmemiz gereken bir konu.
Çünkü oradaki darbenin alacağı ceza, yani brutalite mi değişmeli mi, ona göre neye göre yorumlanıyor bilmiyorum.
Abi adam finalde oynayamayacak ya. Yani yumruk attığı bir pozisyon değil, o değil, bir adamın üstüne çıkmışlığı yok, başlık çekmişliği, agresif bir şey yapmıyor. Evet, iki oyuncu boğuşurken birini itmeye çalışırken kolun onun omzuna çarpıyor. Yüzüne falan da değil yani, omzuna çarpıyor. Artık buna bir maç ceza verip o adamı hayatı boyuncaki en önemli maçlardan biri olan Avrupa Şampiyonası finalinden mahrum bırakmak yani herhangi bir spor etiğine uymuyor bence yani. Özellikle sutopu gibi daha agresif bir oyuna uymuyor. Bunu, bunu bir şekilde düzeltmek lazım yani.
Çok değişik bir şekilde takım kaptanları Jaksic'ten mah- mahrum olarak maça çıkacaklar.
Ve ne güzel oynuyordu yani. Aslan gibi de oyun oynuyordu. Bir ters, bir agresiflik, bir kavga dövüş falan olsa da böyle bir ceza versen anlarım. Ama hiç öyle bir noktada değildik. O yüzden olmaması beni çok ağır etkiledi. Yani çocuğun yerinde olmak istemezdim yani. Saçma sapan bir karar yüzünden.
Gerçekten nereye gidecek bu brutalite, değişmeli atılma, bunların bir toplanıp derlenip bir daha gözden geçirilmesi gerekiyor sanki. Eskisi gibi bir şekilde net olması gerekiyor. Ki spor bundan önce çok daha sertti. Şimdi bayağı yumuşatıldı.
Ya bir maçı izlerken sen Yunan maçında söyledin. Yunan-Macar maçında Yunan antrenör kırmızı kart gördü. Bu arada tahmin ettiğim noktayı söyleyeyim. Yanlış zamanda challenge kullandığı için kırmızı kart gördü. Bir hata yaptığı için kırmızı kart gördü.
Yunan hakeme de neden kırmızı kart gördüğünü yaklaşık bir, bir buçuk dakika anlatmak zorunda kaldılar. Döndüler Varga'ya, Yunan, e, Macar antrenörüne, ona da keza aynı şekilde bir anlatmaya çalıştılar.
Dün de aynı şey Tukak'ta oldu.
Yani spikerin zaten olaydan tamamen anlamadığı, ne olduğundan habersiz bir sahne yaşıyoruz. E, tribündeki insanlar, sen, ben, maçı izleyenler nereden anlayacağız? Yani buradaki kuralların netliği çok saçma bir noktaya geldi ve kimse artık bazı şeyleri algılayamıyor. Oyunun içerisinde oynayanlar, antrenörler dahil, hakemler dahil.
Eskiden hakem antrenöre bir açıklama yapmak durumunda kalmazdı. Düdüğü çalar, herkes sebebini bilir, devam eder. Bugün kırmızı kart gösterdiği antrenör nedenini anlattı. Rakip antrenöre nedenini anlattı. Dün aynı şekilde Tukak'ta oldu. Hakem geldi, açıklama yapmak durumunda kaldı. Abi hakem açıklama yapmayacak. Hakem zaten net olacak her şey. Herkes anlayacak. Biz sporun herkes tarafından anlaşılmasını isterken içindekiler anlamaz duruma geldik. Burada bir <laughs> de acilen bir müdahale gerekiyor sanki.
Bunu, bunu acilen çözmemiz lazım yani. Ee, Pazar günü iki tane güzel maç izleyeceğiz.
Bu ara
Bir tanesini turnuva içerisinde izlediğimiz maçlardan bir tanesi zaten.
İtalya öbürünü de izledik.
İtalya, Yunanistan.
Macaristan, Sırbistan.
Öbürünü de izledik.
E, penaltılarla
Ama öbürü en azından güzel bir maçtı. Yine aynı şekilde keyifli, sert, agresif bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
bu sefer ilk grup maçları gibi olmayacaktır.
Daha sert geçecektir.
Daha evet farklı geçecek. Artık bundan sonra kaybedecek bir şey yok. Bunlar final maçı.
Final, final, final başka bir şey. Bu, bu maçta ceza alsan da önemli değil yani. Bir sonraki maçın ne olduğunu bilemiyoruz.
Madalya maçı bunlar yani.
Aynen öyle. O yüzden her an her şey olabilir bu maçlarda. Ee, Pazar akşam da su topu özelinde finallerden sonra bir programımızı tekrar canlı şekilde yapmaya gayret edeceğiz arkadaşlar.
Bugün bulunduğumuz bir ortamda değiliz. Farklı bir ortamdayız ama nerede olursak olalım canlı bağlantımızı sizler için yapacağız. Bunu unutmayalım.
Maç bitecek, biz başlayacağız inşallah. Bir aksilik olmaz.
Bundan sonra da bu turnuva sonrası da devam edeceğiz.
Ee, su topuyla ilgili bence konuşabileceğimiz en önemli iki maç zaten. Onların ikisini de konuştuğumuza göre bugün diğer üzücü, hatta bu sabah uyandığımızda aldığımız üzücü haberlerden bir tanesiyle devam edelim. Zeynep Avusturya açıkta üçüncü turda rakibi
Putsen, Putinskaya.
Yuli, Yulia Putintseva hanımefendi, hanımefendiye mağlup oldu.
Putintseva.
Ee, güzel bir maçtı. En azından bir set almayı başardı. Hatta tiebreak'lerde aldı.
Tam senin iki gün önce konuştuğun konuya parmak bastığın yere örnek bir maç oldu yani gerçekten.
Ee, <laughs>
Dedin o kadar sporun önüne geçmesi şu olsun. Maça damgasını vuran Türk seyirciler maç sonunda Putinskaya'nın Sava'nın dansı oldu. Halbuki iki tenisçi orada bayağı kora kor bir mücadele vermişti. Maç gayet güzel gitti.
evet yani
Ama kimse maçın ne olduğunu, Zeynep'in elenmesinin üst tura e, rakibinin çıkması dışında esas oradaki noktaları hatırlamıyor.
yani burada
Herkesin hatırladığı esas nokta işte Türk seyircilerde çok bağırmalarıydı. E, taşkınlığa varacak hareketler yapılmasıydı. Maç sonu dansıydı ama tenis olarak kimsenin bir şey konuştuğunu göremiyoruz.
E işte zaten sorunumuz hep bu.
Aradığında da
Yani bu seyirciler olsun, yöneticiler olsun, hakemler olsun, saha içerisinde performanslarını gösteren sporculardan daha öne çıkmak için bir çaba içerisindeler. Bu böyle bir şey değil. Yani teniste tribünde evet sayıdan sonra bir sevinme, bir gösteri, kutlama vesaire olabilir ama tenisin e, kültürü gereği birinin servis atarken servisini bozacak şekilde müdahale etmek o sporun etiğine ah- aykırı bir davranış ve biz bunu yoğun bir şekilde yapabilir hale geldik. Yani burada e, hikaye bana şurada çok tuhaf geliyor. Sen e, olmadığın bir kültürün içerisine dahil olmaya çalışıyorsun ve o kültürü kendi istediğin gibi bozmaya çalışıyorsun.
yozlaştırıyorsun.
Yani bu bu arada işte dünyanın herhangi bir yerindeki e, mültecinin de oraya gidip kendi ülkesinde yaşadığı ve onu oraya mülteci olarak gelmesine sebep olan durumları aynı şekilde o ülkede yapmaya çalışması gibi. Ben orada böyle yaşıyordum, burada da böyle yaşayacağım. Abi hayır, oranın belli kuralları var. Destekle, ben buna hiçbir şey söylemiyorum. Maçtan sonra, maç öncesinde alkışla, bağır, çağır, her şeyi yap. Ama belli oyunun disiplini içerisinde, belli etiği içerisindeki hareketleri de bozmayı ver. Biz oraya kadar, yani düşünsene Zeynep'i, kızcağız yirmi dört yaşında, yirmi üç yaşında, aşağı yukarı herhalde on beş senedir falan aşağı yukarı on on iki antrenman yaparak canı çıkmış. Oraya gitmiş, dünyanın en önemli turnuvalarından bir tanesinde üçüncü tura yükselmiş. Türkiye Cumhuriyeti için en önemli başarıyı getirmiş. Maç bitmiş. Rakip takım oyuncusu çıkıyor. Zeynep'le ilgili hiçbir şey neredeyse söylemeden Türk taraftarların içinden geçiyor tabiri caizse.
Bu Avustralya için çok enteresan.
Hoş değil yani.
Yani sadece bu maç özelinde de demeyelim. Bu maçtaki dışında da mesela hakemin gidip tribünden taraftarı, ön sırada oturan taraftarı sahanın dışarına çıkartması.
Abi,
Yani taşkınlık olayı başka bir noktaya geçiyor. Sporculara saygının ötesine geçiyor.
abi ya, bunun yapılması gerekiyor. Çünkü evet, oranın kültürü farklı bir kültür. Ve bunu kabul ederek oraya gidip izleyeceksin. Sen oraya gidip onu, onu bozamazsın.
Ve tenis izliyorsan başka bir şey yok.
Zeynep'e de yazık.
Herkes bütün oynayanlar yazık.
Çünkü e, Zeynep'in emeğine saygısızlık yapıyorsun abi. Yani o seviyede, o yaşta, o kadar çalışmayla, o kadar mücadeleyle, o kadar yokluklar içerisinde ilerleyip oraya gelmişsin.
İyi bir şey yaptığını zannediyorsun ama esasında öyle bir şey yok.
Aynen öyle.
Ya, başarılarının devamını diliyoruz Zeynep. Bundan sonraki turnuvalarında büyük ihtimal ilk Grand Slam'ı olacağı tahmin ettiğim Fransa açıkta da bundan sonra bu şekilde başarılı bir şekilde devam eder diye umuyoruz.
Evet, bu turnuvası tamamlandı. Bir sonraki turnuvaya kadar. İnşallah. Sonuna kadar destekliyoruz. Tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık. Yine bayrağımızı dalgalandırdı. Bu bizim için en önemli noktalardan bir tanesi her zaman. Biz işte sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını tercih ederiz.
Daha da ileriye gitmesini umuyoruz.
Aynı şeyi seyirci için de söyleyebilirim arkadaşlar. Hakem için de söyleyebilirim.
Umarız.
Bir spor branşının içerisindeki herhangi bir parçanın aynı spor branşının içerisindeki etik, ahlak değerlerine uyacak şekilde devam etmesi taraftarıyız. O yüzden hep konuşurken bahise de karşıyız. O yüzden hakemler arasındaki hiyerarşik düzende haksızlığa da karşıyız. O yüzden taraftar gelip o spor branşında oyuncunun önüne geçecek hamle yaparken ona da karşıyız arkadaşlar. Lütfen e, dinleyenler, görenler, bilenler, paylaşanlar olursa rica ediyoruz. Bir spor branşını taraftar olarak da desteklemeye giderseniz o spor branşının kendi etik kurallarının doğrultusunda bir taraftarlık yapın. Bunu oynayan oyuncular için de, izleyen insanlar için de, yanınızdaki arkadaşınız için de yapın. Çok ahkam kestim ama bu benim çok e, yaralı olduğum noktalardan bir tanesi.
Onlar da benim sonra gireceğim bir konu var bununla ilgili. Üzülmüştüm gerçekten o vaktiyle de sonra konuşuruz. Başka konuya geçelim.
Tamam, başka bir yayında devam ederiz yani.
Kahve, başka bir yere daha girmek istemiyorum.
Çok uzatmayalım.
Emre sağ olasın desteklerin için. Çay yok ne yazık ki ya. Kahveyi bile zorla yaptırdık yani o derece kendi kendimize program öncesi ne yazık ki çay yok.
Ee, diğer bir e, konu, iki tane futbol haberi yapalım. Ee, birincisi Galatasaray.
Peki.
Ee, ilk yirmi dörde girmeyi başardı gibi gözüküyor. Çok e, ütopik rakamlar, ütopik matematiksel hesaplar dışında e, büyük başarı.
Büyük başarı mı?
Yani şu,
Abi ben sana yetmiş bin euro vereyim.
ah, şimdi
Ben olmayan bir parayla bir de gideyim istediğin yerden istediğin kişiyi satın alayım. İlk yirmi dört
ya şimdi oralara girersen dönüp dolaşıp Karabağ'a giderim. Çünkü Karabağ e, Galatasaray'daki ortalama bir Barış Alper'in neredeyse yani altı pasın içerisinden kalenin sekiz katı yükseklikte bir kale olsa bile topu sokamayacak seviyedeki bir oyuncunun aldığı para kadar kadro kurmuş ve Galatasaray'la aynı noktadalar neredeyse. Şimdi oraya girersek Galatasaray başarısız demek zorundasın. Çünkü harcanan para ve gelir getirisi apayrı. Ama şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin bir takımı olarak Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki yirmi dördün içerisine girerek ilerleyebilecek seviyede olması bence Türk sporu için başarı. Ekonomik tarafını hiç sorgulamıyorum. Orası rezalet ama
seneye ben Ay, C M'de acayip bir kadro kuracağım. Olmayan parayla.
<laughs>
Orada şampiyonluğa oynayacağım ilk yirmi dörde değil. O, o parayı vereceğim ama.
Tam, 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 tam şu an o noktaya geliyoruz. Doğru. Evet. İçeride altyapıdan gelen neredeyse doğru dürüst herhangi bir futbolcumuz yok. Sadece transferler yapılmış ve çok fahiş fiyatlı e, ekonomik
Yok canım, ne demek? Ülke geliriyle bayağı paralel bir şekilde harcanmış paralar bunlar yani.
o noktaya girdiğin zaman tartışacak bir noktamız yok ama e, yine de tebrikler. En azından, en azından Şampiyonlar Ligi içerisinde ilk yirmi dörde kalan bir Türk takımımız var. Ee, ekonomik olarak da doğru hamlelerle birlikte bu başarıları getirebilirsek çok daha mutlu oluruz.
Geleceğe yatırım diye mi adlandırıyoruz?
Abi yok, geleceği satma diye adlandırabiliriz. Yani bu oraya gidiyor çünkü. Yani tamam çok tabii yani bu ipotek üzerinden ilerleyen bir nokta.
İpotek mi?
Tamam, Osimhen çok değerli bir futbolcu. Oraya gelmiş olması çok önemli bir şey ama bakalım şimdi ilk yirmi dörde girdiler.
Bir şey demiyorum.
Bunun üzerinden devam edecek noktalarda daha büyük bir başarı getirebilirlerse evet, o zaman harcanan para versus başarı arasında daha makul bir şeyler söyleyebiliriz. Ama şu anda Galatasaray Kulübü'nün toplam bütçesinin onda biri olan bütçeyle Karabağ'da aynı noktalarda olduğu zaman şu an çok bir noktayı tartışacak değiliz.
Göreceğiz.
Karabağ Galatasaray'ın üzerine kalırsa çok çirkinleşebiliriz. Ama baktın Karabağ bir sonraki turda yok oldu ve Galatasaray hala yoluna devam ediyor. O zaman başka konuşmalar yapabilirim. Ama şu anda dikkatli olmaya çalışıyorum yani.
Zaten zavallı Kara, yani burada Karabağ'ın o kadar çok bütçesiyle kalkıp bu duruma gelmesi. Bu arada
Çok büyük başarı. Çok büyük başarı.
yani o turnuvada katılan takımlar da çok enteresan. Alakasız yerlerden alakasız takımlar, U E F A'nın içinde olmayan ülkelerden katılan takımlar var diye hatırlıyorum sanki.
Abi
Böyle Real Madrid'de falan gittiği, oynadığı.
ya
Böyle oraya oyuncuna o kadar para yatırıp o oyuncuyu o sahalara göndermek çok değişik yani.
abi o orası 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 birazcık daha e, tamamen ekonomik bir pazar halinde.
U E F A da artık ne yapacağını şaşırmış durumda. Evet. Açık pazar alanı.
Sporcuların performansından daha ziyade dışarıdaki insanların ve kulüp sahiplerinin kazandığı paralar üzerinden dönmeye başladı. Bunun e, yan getirisi olarak sporcular inanılmaz paralar kazanıyorlar ama kazandıkları paralar karşılığında da gördükleri muameleler çok e, keyifli olmamaya başladı. Yine hikaye başka bir noktaya dönüyor.
Bu işin sonu yok. Evet.
Dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü spora olan ilgi, spora olan alaka ciddi olarak azalıyor. Özellikle futbol tarafında Türkiye'deki sadece yayıncı kuruluşların düştüğü durumları işte bugün sen yaşadın. Yedinci defadır seni arıyorlar benim yanımda devam et, devam et, devam et diye. Çünkü artık kimse izlemek istemiyor.
E tabii ki de yani. Niye izlesin?
Bu tatsız bir nokta. Oraya ilerleyen noktalarda tekrar değineceğimiz konulardan bir tanesi. E, futbolla ilgili ikinci haberde Galatasaray, Fenerbahçe'nin Aston Villa'ya yenilmiş olması kendi sahasında. E, Söyleyecek çok bir şey yok. Aston Villa Premier Lig'in çok iyi takımlarından bir tanesi. Fenerbahçe'de bence kötü oynamadı.
Yani
Ama
Unaray'ın orada yaptığı şeyler şaka gibi yani.
Fenerbahçe gibi bir kulübün kayda değer forveti olmaması.
As-, Arsenal'e bir yenişleri vardı. Sonraki maçı kötü kaybettiler. dört bir kaybettiler ama iki bir ilk maçta kazanmaları en formda takımlarından biri şu anda yani.
Yani çok eksik geldiler buraya. Ona rağmen Fenerbahçe'nin iyi bir top oynayıp puan alamamış olması veya yenememiş olması üzücü.
Geçen maç sen Fenerbahçe antrenörüne değinmiştin. Orada da Unaray'ın iyi oluşu, Aston Villa'ya dokunuşu, takımı toparlayışı, acayip oynadığı taktik belli, her şeyiyle ne oynayacağı belli.
Tabii.
Takım zora girerken oyuncu değişiklikleri, müdahaleleri yaptıkları gerçekten o Aston Villa'nın dinamiğini acayip etkiliyor ve şu anda geldikleri nokta Fenerbahçe için tam kaybetti.
Yok.
Kötü bir sonuç ne yazık ki ama kendi gidişatında hiç herhangi bir şüphe dura-, bırakacak bir durum değil.
Yok.
Oynadıkları takım da çünkü gerçekten şu anda genel olarak baktığımızda dünyadaki favori takımlardan biri.
Oynadığı takım da çok iyiydi. Bu arada aynı, aynı şeyi işte karşılıklı olarak Galatasaray için de söyleyebilirsin. Çünkü onlar da Atletico Madrid'le oynadılar. Sonuç olarak
Atletico Madrid hadi biraz daha bir parça daha düştü yani.
düşüşte evet okey ama yine Atletico Madrid tabii. Ve birebir başarı söylediğimiz ekonomik koşulları kenara koyarak konuşuyorum. Bence iyiydi. İki, onları da tebrik ediyorum. Fenerbahçeli izleyiciler de geçmiş olsun. Ee, umarım diğer maçlarda başarılı sonuçlar elde ederler.
Bu arada Oxford'dan izleyen arkadaşlarımız varmış Alp. Onlara da selam söylüyoruz.
İzleyen herkese teşekkürler.
Bu arada çok enteresan hakikaten dünyanın değişik yerlerinden izleyicilerimiz var. Bayağı farklı noktalardan izleniyoruz. O da bize enteresan geliyor. Hatırlatmak olarak üye olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için bir motivasyon kaynağı. Daha da güzel yayınlar yapmak. Mesela şu anda tatildeyiz esasına bakarsan ama <laughs> e, sizler için bu yayını açtık ve yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bugün çok uzatmayalım.
Evet.
Ee, Pazar akşamı daha derli toplu yine tekrar kendi lokasyonlarımızda olacağımızı ümit ettiğimiz varabilirsek ee, bir yayın yapmayı planlıyoruz. Orada da detaylı bir şekilde turnuvaya, topu kurallarına vesairelere ve bizim kendimizce bununla ilgili yapılması gerekenlere de dokunmaya çalışacağız.
Detaylı bir şekilde bayağı turnuvaya da değineceğiz Avrupa Şampiyonası'na.
İzleyen herkese çok çok teşekkürler arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Herkese iyi geceler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.